Evet arkadaşlar. Bugün hemşerimiz Nusret'e Oltu'da rakip olacak yeni bir işle karşınızdayız. Ne yapacağız arkadaşlar? Taş üzerinde et pişireceğiz. Farklı bonfile, köfte ve tavuklar pişireceğiz. Öncelikle farklı bir düzeneğimiz var. Altta yine ateşimiz var. Ateşimizi etlerle buluşturmuyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle taşımız ısındı. Şöyle sildik. Şöyle bakıyoruz. Kesinlikle sıcağı çok iyi. Ve arkadaşlar dana bonfile. Şu yağlı damarları görüyorsunuz. Böyle olacak. Et böyle olur arkadaşlar. Bunu koyduğunuz zaman işte bu sesi duyacaksınız. Bu sesi duyduğunuzda taş da kıvamındadır. Et de kıvamında. Ete hiçbir şey atmadık arkadaşlar. Hafif dövdürdük ve sadece taşın üzerine koyuyoruz. Bakın hemen bir şöyle bir çevireyim. Şuna bir bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte bu. Et suyunu kaybetmiyor ve tuzunu, karabiberini burada pişerken dökeceğiz.
Yağını ve tuzunu atıp şöyle elimizle de muhakkak ki soğanları arkadaşlar bu şekilde bir eziyoruz. Maydanoz olacak yine. Bunu da şu şekilde ve biraz küçültüyor ve tekrar malzememize karıştırıyoruz. Ne yaptık arkadaşlar? İki tane harika renkleri olan, şuraya bakar mısınız? Şu renk cümbüşüne bakar mısınız? İki salatamızı hazırlamış olduk. Onları da büyük doğruyoruz. Bunlar farklı bir salata oluyor. Fresh bir tat verecek arkadaşlar. Evet, şimdi bunları tabağımıza alalım arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz işte taşımız kızdıktan sonra Nusret kadar ya da en iyi etçi kadar iyi bir et çıkarmak işte gördüğünüz gibi bu kadar basit arkadaşlar. Sadece pişirmesine kalıyor. Üzerindeyken tuzunu, karabiberini istiyorsanız acısını atın. Bunun keyfini çıkarın. Bu tarz videoların devamını bekliyorsanız kanalımıza abone olun. Bizi izlemeye devam edin. Afiyet olsun.